Furkan Hoca ile tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz Hemen iş vakit kaybetmeden deneme çözümlerimize başlayalım Ne diyor ki soruda Türklerin göçebe bir hayat tarzından Yerleşik toplum düzenine geçmeleri Aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur Sorusu yöneltilmiş Değerli arkadaşlarım baktığımız zaman Türkler göçebe bir hayat tarzından yerleşik Toplum düzenine geçtikten sonra biliyorsunuz ki mimari alanda gelişmeye başlıyor ve mimari eserler meydana getiriyorlar. O yüzden burada cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. E baktığımız zaman göçebe yaşamın özellikleri neydi? E değerli arkadaşlarım, ana geçim kaynaklarımız neydi? Hayvancılık, yağmacılık ve avcılık toplayıcılıktı. E yerleşikler e ne yapıyordu arkadaşlarım? Yerleşikler ile ticaret yani alışveriş yapıyorlardı. E belli bir yerde sabit değillerdir. Yani yaylak ve kışlak dediğimiz değerli arkadaşlarım. E göçebe bir hayat sürüyorlardı. E bunlar neydi? Savaşçılardı. İkili yönetim sistemini uyguluyorlardı. Boylar halinde yaşıyorlardı. Kendilerine özgü dilleri de kullanmış oluyorlardı değerli dostlar. Burada cevabımız o yüzden mimari eserler vermeleri olmuş olacak. İkinci sorumuza bakalım. Türk İslam devletleri döneminde yetişen yukarıdaki bilim adamlarından hangilerinin İslam ve Avrupa medeniyetinin gelişmesine eserleriyle katkı katkıları olmuştur sorusu yöneltilmiş. Bakalım isimlere i̇bn Sina, Yusuf Has Utbi'yi vermiş. Değerli arkadaşlarım i̇bn Sina İslam ve Avrupa medeniyetlerinin gelişmesinde eserleriyle ne yapacak? Katkı vermiş olacak. Biliyorsunuz ki Avrupa'da ne olarak bilinmekte? Avicenna olarak bilinmekte İbn Sina. Özellikle yazdığı e, tıp kitapları Avrupa üniversitelerinde ne olacak? Yüzyıllarca ders kitabı olarak okutulmuş olacak. Neydi önemli eserler arasında? Neler vardı? El-Kanun filtıp ve Kitabus e, Kitabus Şifa vardı değerli arkadaşlarım. Konuşamadım. E, Kitabus Şifa vardı. E, ayrıca değerli arkadaşlarım İbn Sina e, birçok alanda çalışmalar yapmıştır. Ne gibi? Felsefe, matematik, astronomi, fizik, kimya, tıp hatta müzik gibi değerli arkadaşlarım bir çeşitli alanlarda ne yapacak? Çalışmalar yapmış olacak. Ancak Yusuf Hasacip ve Utbi değerli arkadaşlarım sadece İslam medeniyetinin gelişmesiyle eserleriyle katkı vermiş olacak. Burada bize İslam ve Avrupa'yı soruyor. O yüzden sadece neyi alacağız? İbn-i Sina'yı alacağız. Yani yalnız bir doğru şıkkımız olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Üçüncü sorumuza. Selçuklu şehzadelerini devlet yönetimi konusunda yetiştirmek amacıyla görevlendirilen kişilere verilen at aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım biz bu kavrama ne diyorduk? Atabey Bey diyorduk. Selçuklu şehzadelerini devlet yönetimi konusunda yetiştirmek amacıyla görev, görevlendirilen bu kişiye Ata Bey diyorduk. Bu ünvan biliyorsunuz ilk defa Selçuklar döneminde kullanıldı. Fakat daha önceki Türk İslam devletlerinde de bu vazifeyi gören memurlar da vardı. Osmanlı'da ise şehzadeleri yetiştirmek ile ilgili vazifeli kimselere ne diyorduk? Lala diyorduk Osmanlı'da. Osmanlı'da. Türk tarihinde Atabey ünvanını kullanan ilk kişi de kimdi? Nizam-ı değerli arkadaşlarım. Bu bilgimizi de unutmayalım. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Dördüncü sorumuza devam edelim. Ne diyor? Osmanlı'nın kuruluş devrinde yapılan yukarıdaki savaşların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Neyi vermiş? Nibolu, Sırp Sındığı, Varna'yı vermiş. Nibolu'nun tarihi neydi değerli arkadaşlarım? 1396 idi. Sırp sındığının tarihi neydi? 1364. Varna Savaşı'nın tarihi neydi? 1444 değerli arkadaşlar. O yüzden burada bize sıralamayı soruyor. Ne olacak? 2, 1 ve 3 olmuş olacak. Yani cevabımız değerli arkadaşlar D şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. İkinci Bayezid döneminde Papalık, Rodos Şövalyeleri ve Fransa Osman Devleti'ni zor durumda bırakmak için aşağıdakilerden hangisinden yaralanmak istemişlerdir? Değerli arkadaşlarım ikinci Bayezid döneminde atılacağınız üzere ee, hangi olay vardı? Cem Sultan olayı vardı. Ee, 2. Beyazıt döneminde e, Papalık Rodos Şövalyeleri ve Fransa Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmak için ne yapacak? Cem Sultan olayından faydalanmak, yararlanmak e, isteyecektir. Ee, askerin değerli arkadaşlarım desteğiyle e, tahta çıkan 2. Beyazıt e, Beyazıt'a karşı e, kardeşi Cem de ne yapacak? Bursa'ya e, gelerek adına hutbe kutacak, para bastıracak Devletin payla paylaşılması, Anadolu'nun kendisine verilmesi önerisi ne yapacak? İkinci Beyazıt tarafından kabul edilmeyecek. ve e, İkinci Beyazıt'a bağlı kuvvetlere, e, değerli arkadaşlarım, yenilen Cem'de ne yapacak? E, önce sıra e, kaçacak. E, Karamanoğullarının çağrısından e, cesaretlenerek ne yapacak? yeniden Anadolu'ya e, gelecek ama yine de ne yapacak? Yenilmiş olacak bu sefer de Rodos Şövalyelerine. E, sığınmış olacak. Cem e, ne yapacak? Şövalyelerin yardımıyla Rumeli'ye geçecek. E, saltanat mücadelesine devam et, etmek isteyecek burada. E, fakat e, 2. Beyazıt şövalyelere para vererek Cem'in Avrupa'ya götürülmesini sağlamış olacak. Böylece Rodos şövalyeleri tat kavgasından da bu şekilde yaralanmış olacak değerli dostlar. Buradaki cevabımız A şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. 17. yüzyılda Osmanlı'da tarımsal üretimin azalmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Osmanlı 17. yüzyıl yani duraklama dönemi dediğimiz dönemde tarımsal üretimin azalmasında neyin etkisi olmuştur? Tımar sisteminin bozulması etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Tımar sisteminin bozulmasının sonuçları nelerdir? Birincisi eyaletlerde ne yapacak? Asker kalmayacak ve devlet otoritesi zayıflamaya başlayacak. E, yeniçeri sayısı daha da artırılıyor bu dönemde ve Yeniçerilerin gücü de artmış olacak. E, tımar sistemi nedeniyle spice sayısı azalmış olacak. E, savaş zamanlarında biliyorsunuz ki ücretli asker e, olmak kaçınılmaz hale gelecek. E, bu sistemin bozulmasıyla üretim azaldığı için e, devletin vergileri de ne yapılmış olacak? Azalmış olacak olacak. E, Tımarlarını kaybeden insanlar e, ne yapacak? İsyan etmeye başlayacak artık. Değerli arkadaşlarım, bu dönemde biliyorsunuz ki Anadolu'da önemli isyanlar var duraklama döneminde. Celal isyanları, e, köylerden şehirlere göçler artmaya başlayacak. E, göç, işsizlik gibi e, birçok e, sosyal sorunlar ne yapacak? Ciddi anlamda büyümüş olacak tımar sisteminin bozulmasını bozulmasıyla. Değerli arkadaşlar, cevabımız burada aşık olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Ne diyor? Yukarıdaki olaylar daha çok aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Demiş. Bakalım. Genç Osman'ın öldürülmesi, Lale Devri ıslahatlarına patronu Halil isyanıyla son vermesi, Nizami Cedid ıslahatlarına karşı Kabakçı Mustafa isyanının çıkarılması. Değerli arkadaşlarım bu olaylar Yeniçerilerin etkisiyle olmuştur. Osmanlı'da ıslahatlara en fazla karış çıkan gruplardan birisi kimdir? Yeniçerlerdir. Değerli arkadaşlarım, e, Yeniçeri Ocağı biliyorsunuz ki 2. Mahmud e, zamanında kaldırılacak yerine değerli arkadaşlarım ne kurulacak? Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kurulmuş olacak. E, biz bu Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olayına ne diyorduk? Vakai hayriye yani hayırlı olay diyorduk. E, böylece de yenilikleri ne yapacak? Önü açılmış olacak. Burada bizde sorudaki e, neyin sonucudur daha çok diyor. Yeniçerilerin devlet e, içerisinde etkili olmasının sonucudur bu durum. Cevabımız değişik. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti döneminde yukarıdaki şehirlerden hangileri Çin'i üretim merkezi olmuştur? Osmanlı biliyorsunuz ki Kütahya, İstanbul, İznik, Bursa değerli arkadaşlarım bunlara ek olarak. E, Bursa gibi şehirler Çin'i üretim e, merkezidir. Burada cevabımız hepsi olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde Osmanlı Devleti'nin resmi dilinin Türkçe olduğu belirtilmiştir? Değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin resmi dilinin Türkçe olduğu e, nerede belirtiliyor? 1876 Anayasası yani Kanuni Esası'da belirtilmiş oluyor değerli arkadaşlar. Mecelle neydi? Mecelle ilk Türk İslam Medeni Kanunu'dur. Vilayet Nizamnamesi nedir? E, Taşa Teşkilatı yeniden düzenleniyor Vilayet Nizamnamesi ile. Ceride-i Adliye, bu da kanunların yayınlandığı adliye dergisidir. Fatih Kanunnamesi de biliyorsunuz ki Osmanlı'nın ilk yazılı kanunnamesidir. Burada cevabımız C şıkkı olacak. 10. sorumuza bakalım hemen. Ne diyor? Osman Devleti'ne divan toptan toplantılarının yapıldığı yer aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sorusu yönetilmiş. Biliyorsunuz ki Osmanlı'nın Osmanlı'da divan toplantıları nerede yapılıyordu? Kubbe altı denilen yerde yapılıyordu değerli arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki esnaf örgütlenmesi olan lonca teşkilatının önemini kaybetmesine doğrudan etkili olmuştur? Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki sanayi inkılabı oldukça etkilidir. Lonca teşkilatının önemini kaybetmesinde Avrupa'dan Osmanlı ülkesine bol ucuz ve kaliteli mal girişi oluyor ve Osmanlı el sanayisiyle loncalar bu rekabette başarılı olamıyor. El sanayisi ve atölyeler ne yapacak? Kapanmış olacak sanayi inkılabının sonucunda. Buna bağlı olarak işsizlik artmış olacak ithal mal kullanımının artması dış ticaret dengesini bozmuş olacak. Avrupa ekonomik alanda ne yapacak? Bağımlılık artmış olacak değerli arkadaşlar. Sanayi inkılabının en önemli sonucu nedir? En önemli sonucu da ham madde ve pazar ihtiyacıdır. Bunun sonucunda Avrupalı devletler ne yapacak? Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikmiş olacaklar bu dönemden sonra. Cevabımız C şıkkı. Sanayi inkılabı da İngiltere'de başlıyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Fermanı'nın getirdiği yeniliklerden biri değildir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Herkesin mal ve mülküne sahip olması. Değerli arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nda herkes ifadesini görüyorsanız %99 doğrudur. Bakın herkesin mal ve mülküne sahip olması. Herkesten gelirine göre vergi alınması. Mahkemelerin herkese açık olması. Askerlik için nakdi bedelin kabul edilmesi, rüşvet ve iltimasla karşı önlem alınmasın. Burada değişikliğinde yer alan değerli arkadaşlar askerlik için nakdi bedelin kabul edilmesin, Yani ne diyoruz biz buna bedelli askerlik. Ee, Osmanlı'da ilk kez hangi dönemde ıslahat, ıslahat fermanıyla değerli arkadaşlarım ile getirilmiş oluyor. Osmanlı'da bedelli askerlikten sadece azınlıklar faydalanmış oluyor bu şekilde cevabımız değişiklik. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde askeri amaçlarla açılan okullardan biridir? Bakalım şafaka. Mektebi Mülkiye, Darül Marif, Mühendisane-i Bahri Humayun, Darül Muallimin verilmiş. Değerli arkadaşlarım, Mühendisane-i Bahri Humayun Osmanlı'da teknik subay yetiştirmek amacıyla yerleme döneminde açılmış bir askeri okuldur. Günümüzdeki İstanbul Teknik Üniversitesi ve Deniz Harp Okulu'nun temeli sayılmıştır bu okul. Diğer okullarda e, sivil amaçlı eğitim kurumlarıdır. Bu da cevabımız değişik. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ikinci meşru, meşrutiyet dönemi siyasi partiler arasında gösterilemez? Bu soru tarzını çok çok önemsiyorum. Değerli arkadaşlar, e, özellikle öğretmenlik alan bilgisinde bu tarz soru çıktı. Öğretmenlik alan bilgisi sınavına çıkan sorular bir sonraki seneler lisans e, lisans, lisans, orta öğretimde sorulabiliyor. O yüzden size tavsiyem öğretmenlik alan bilgisi tarih özellikle alan sorularının inkılap tarihi, Osmanlı tarihi kısmını çözmenizde fayda vardır. Onları çözmenizi öneririm. Bu şekilde baktığımız zaman biz ikinci Meşrutiyet dönemi siyasi partiler arasında gösterilemeyeni soruyor. Baktığımız zaman İttihat Terakki Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırkası, Ahrar Fırkası bunlar ikinci Meşrutiyet döneminde Kuruluyor. Amele ve Çiftçi Partisi ise Cumhuriyet döneminde kurulmuş bir partidir değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan eserler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bakalım Ateş ve Güneş, Medine Müdafası, Zeytin Dağı, Düşmanın Yaktığı Köyler Ahalisine Viran Dağlar. E burada D şıkkında yer alan Düşmanın Yaktığı Köyler Ahalisine Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir eserdir. Kime aittir? Yakup Kadri Kara Osmanoğlu'na ait bir romandır. Ancak Ateş ve Güneş, Fahri Rıfkı Atay'a ait. Medine Müdafası değerli arkadaşlarım Fahrettin Paşa'ya ait. Fahrettin Paşa'nın kahramanlıklarını anlattığı daha doğrusu. Kim yazıyor? İsmail Bilgin yazıyor bu eseri. Zeytin Dağı var Fahri Rıfkı Atay'a ait yine. Viran Dağlar Necati Cumalı tarafından yazılmış eserlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor bu eserler. Bir sonraki sorumuzda kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyor sorumuzda? Mondros ateşkesinden sonra Türk halkının işgallere karşı ilk tepkisi aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Türk halkının değerli arkadaşlarım işgallere karşı ilk tepkisi nedir? Genel direniş cemiyetleri kurmasıdır değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız aşık olmuş olacak. E, bu yerel direniş cemiyetlerin özellikleri nelerdir? E, Mondros'un ardından başlayan e, işgaller karşısında İstanbul Hükümeti'nin görevinin yapmaması üzerine kuruluyor. E, ulusal mücadeledeki teşkilatlanmanın temeli oluşturulmuş oluyor. E, i̇şgalci kuvvetlere ve zararlı cemiyetlerin faaliyetlerine karşı da ne yapılacak? Mücadele edilmiş olacak. E, bölgesel kurtuluş amaçlıyor bunlar değerli arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde de e, ne olacak? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altından birleşmiş olacak bu cemiyetler. Bir diğer sorumuza bakalım. Amasya Genelgesi'nde Sivas Kongresi'ne katılacak delegeleri belirleme yetkisi belediye meclisleriyle aşağıdaki kuruluşlardan hangiz, hangilerine verilmiştir? Sorusu yöneltilmiş. E, burada Müdafaa Hukuk derneklerine veriliyor değerli arkadaşlar. E, cevabımız A seçeneği olacak. Amasya Genelgesiyle Kurtuluş Savaşı'nın diğer bir ifadeyle mücadele edilmesinin gerekçeleri, yöntemleri ve bu mücadelenin ne şekilde yapılacağına ilişkin hükümler ne olacak ayrıntılı olarak Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından ilk defa Amasya Genelgesi'nde kaleme alınmış olacak değerli arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. İnönü Savaşları'nın kazanılması aşağıdakilerden hangilerine ortam hazırlamıştır? Bakalım gümrü anlaşmasının imzalanmasına değerli arkadaşlarım bu değil bu Ermenilerle yapıyoruz bu anlaşmayı Doğu Cebesi'nde. Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış teklif etmesine evet değerli arkadaşlarım İnönü Savaşı'nın ardından kazanılmasının ardından Fransa'nın e, meclise barış teklif etmesine ortam hazırlayacaktır. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı sırasında yapılan 1. Marif Kongresi aşağıdaki savaşlardan hangisi devam ederken Ankara'da toplanmıştır? Biliyorsunuz ki Eskişehir Kütahya Savaşı'nda 1. Marif Kongresi toplanmış olacak değerli arkadaşlar. Hatta Mustafa Kemal büyük bir tepkiyle karşılaşacak. Savaş sırasında bu kongre toplanır mı diye eleştiri değerli arkadaşlarım yağmuruna tutulacak. Burada baktığımız zaman Marif Kongresi'nde Değerli arkadaşlarım. Önemli konular var. E, bu konular e, Eskişehir-Kütahya Savaşı'nın sırasında konuşulmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi? Lozan Barış Antlaşması'nın getirdiği bir sonuç değildir. Yeni Türk Devleti'nin resmen tanınması Evet değerli arkadaşlar. Bu sonucudur. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma sorunlardan birçoğunun çözülmesi. Birçok e, sorun çözülmüş oluyor Lozan'la birlikte. Türkiye'nin bağımsızlığının ve egemenliğinin sınırlı cengellerin ortadan kaldırılması. Bu da vardır. Değerli arkadaşlar Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması. Değerli arkadaşlarım bu yoktur. E, biliyorsunuz ki Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması ne ile olacak? Montre Boğazlar Sözleşmesi. 1936 tarihinde imzalanan Montre Boğazlar Sözleşmesi ile olmuş olacak. E, bu sözleşmeye göre Boğazlar Komisyonu kaldırılacak. Yetkileri Türkiye'ye devredilecek. Türkiye Montre Boğazlar Sözleşmesi ile tam denetim altına almış olacak boğazları. Türkiye boğazları silahlandırabilecek ticaret gemileri serbest, savaş gemileri sınırlı geçecektir. Şu an biliyorsunuz ki Montre Ukrayna Rusya Savaşı ile birlikte gündemimize geldi. O yüzden Montre Boğazlar Sözleşmesi'nin değerli arkadaşlarım içeriğini bilmekte fayda vardır. ÖSYM bu sene size yoklayabilir. Bir diğer sorumuza bakalım. Saltanatın kaldırılmasının aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesinin ortam azaladığı savunulamaz. Sorusu yöneltilmiş. E, Ulus egemenliğinin yerleşmeye başlaması evet doğrudur. Osmanlı Devleti'nin resmen sona ermesi bilgimize doğru. E, 1 Kasım 1922 tarihli Osmanlı Devleti resmen sona erecek saltanatın kaldırılmasıyla. Çok partili düzene kesintisiz geçilmesine. Çıkkımız yanlıştır. E, kesintisiz olarak 1946 tarihinde değerli arkadaşlar Demokrat Parti'nin kurulmasıyla geçilmiş olacak. O yüzden burada cevabımız C şıkkı. Cumhuriyetin ilan edilmesine, layık devlete geçiş koşullarının olgunlaşmasına bunlar da ortam hazırlayacaktır. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor sorumuzda? Yabancı okulların bağımsız kurumlar olarak hareket etmesine, etmesini önlemek adına çıkarılan kanun aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, bu kanunumuz nedir? Tevhid-i Tedrisat Kanunudur. Bu kanunla birlikte yabancı okulların bağımsız kurumlar olarak hareket etmesini önlüyoruz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun içeriği bütün eğitim kurumları ne yapacak? Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış olacak. Yani bu şekilde eğitim ve kültürde ne olacak? Birlik sağlanmış olacak. Medreseler kapatılacak. Okullarda dini simge, simge e, kullanılması yasaklanmış olacak. Yani eğitim laikleşmiş olacak. İlk öğretim ne yapacak? Parasız ve zorunlu hale getirilecek. Yabancı ve azınlık okullarında Türkçe, tarih ve coğrafya derslerini Türk öğretmenler okutacak. E, dini uzmanlar yetiştirmek için değerli arkadaşlarım bu dönemde Milli Eğitim Bakanlığına bağlı e, İlahiyat Fakültesi ile İmam Hatip okulları kurulmuş olacak ilk ve orta öğretimin esasları belirlemiş olacak biliyorsunuz ki Amerikalı John Dewey'in görüşleri alınıyor bu noktada. Bu değerli arkadaşlarım kanunla birlikte hangi ilkelerle ilgilidir diye bir soru çıkarsa da milliyetçilik, halkçılık ve laiklik ilkelerine baz alacağız. Bu da cevabımız değişik. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesinin en önemli bütünleyicisi olarak kabul edilebilir? Cumhuriyet e, ilkesinin en önemli bütünleğisi nedir? Ulusal egemenliktir. E, halk iradesinin devlet yönetimine yansımasıdır. Ulusal egemenlik cevabımız o yüzden A şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Ne diyor? İlk Atatürk heykeli 1926'da Gülhane Parkı'nda aşağıdakilerden hangisi tarafından yapılmıştır? İlk Atatürk heykeli biliyorsunuz ki e, Henry Cripple tarafından Gülhane Parkı'na yapılacak 1926 tarihinde. Cevabımız o yüzden Henry Cripple olmuş olacak. Henry Cripple'ın önemli eserleri vardır. Nedir bu eserler? İstanbul Sarayburnu'nda Atatürk Anıtı var. Afyon'da Zafer Anıtı var. Ankara Zafer Anıtı var. Biliyorsunuz ki ulus heykelinin oradan, Ulus heykeli daha doğrusu. Atatürk heykeli var. O Henry Cripple yaptı onu. İzmir'de Gazi heykeli var. Samsun'da Gazi heykelleri vardır. Henry Cripple'a ait. Bir diğer sorumuza bakalım. Amerika'nın 1823'ten başlayıp 1. Dünya Savaşı'na katılmasına kadar sürdürdüğü yalnızlık politikasına verilen isim nedir? Monroe Doktrini değerli arkadaşlarım. Bu ismimize verilen yalnızlık politikasına verilen bu isim Monroe Doktrini'dir. Yalnızlık politikası. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi yumuşama döneminde yapılan silahsızlanma anlaşmalarından biri değildir. Bakalım. Helsinki Nihai Senedi, Salt 1 Anlaşması, Salt 2 Anlaşması, Dış Uzay Anlaşması, Camp David Anlaşması. Biliyorsunuz ki Camp David Anlaşması 1979 yılında Mısır ile Mısır ile İsrail arasında imzalanan bir anlaşmadır. Böylece Mısır ile İsrail arasındaki savaş ne yapacak? Sona sona ermiş olacak. E, diğer anlaşma yumuşama döneminde e, yapılan silahsızlanma anlaşmalarıdır. Son sorumuza bakalım denememizin. Aşağıdaymış. Bakalım sorumuz ne diyor? Perestroika kavramı aşağıdakilerden hangisiyle en iyi şekilde açıklanmıştır? E, biliyorsunuz ki bu kavram Mihail Gorbaçov Gorbaçov'un Sovyet ekonomisini güçlendirme amacıyla uygulamaya koyduğu iktisadi reform programıdır. Değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman Amerika ile bilgisi yok. SSC ben yaptığı askeri anlaşmalarla bilgisi yok. Ekonomi demiştik, iktisadi demiştik. Avrupa Birliği ile bilgisi yok zaten. Gorbaçov'un Sovyet ekonomisini güçlendirme amacıyla uygulamaya koyduğu iktisadi reform programıdır. Cevabımız burada değişiklik olmuş olacak. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Değerli arkadaşlarım, e, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve